Şu dereler şu düzler aman aman aman. Kemküm edilen sözler bom bili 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 bom. Bom bom bili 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 bom. Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Yine mi sürmelendi aman aman aman. Ocak söndüren gözler bom bili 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 bom. Bom bom bili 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 bom. Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom.
Merhabalar Mutluluk Yolculuğu'nun kıymetli izleyenleri. Efendim her zaman olduğu gibi sizlerle birlikte kıymetli bir konuğumuzu ağırlıyorum. Uluslararası müzik sanatçısı efendim Hasan Cihat Örter bizimleydi ve onun müziğiyle açtık. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Neşeli bir şekilde girdik, değil mi?
<laughs> Evet, sağ olun. Evet.